Hayatta hiçbir şey başaramayan bir aptal olmaktan vazgeçmek ister misiniz? Gelişmek ve zihinsel sınırlamayı bir kenara bırakmak istiyor musunuz? Başarı genellikle gelişenlerle başarısız olanlar arasındaki farkı yaratır. Zihinsel dayanıklılık, zor zamanlarda azim gösterme, dikkat dağıtıcı unsurlar arasında odaklanmayı sürdürme ve zorluklar karşısında direnci koruma gibi hayati bir faktör olarak ortaya çıkar. Başarısızlıktan geri dönebilme, baskı altında sakin kalabilme ve hedeflere kararlılıkla ilerleme. Bazı insanların doğal olarak zihinsel dayanıklılığa sahip gibi görünse de, gerçek şu ki bunu pratisyenlik ve disiplinle geliştirmek mümkündür. Bu noktada antik Yunan felsefesi Stoacılığı keşfetmek etkili bir yol olabilir. Stoacılık, öz kontrolü, rasyonelliği ve direnci vurgular zor durumlarda. Stoacılar, mutluluğun ve iç huzurun herhangi bir zorluğa karşı gelebilen sakin ve rasyonel bir zihin yapısı geliştirmekten geldiğini savunur. İşte zihinsel güç geliştirmeye ve kırılmaz bir karaktere dönüşmeye katkıda bulunacak beş Stoacı ders. iki. Kontrol edebildiklerine odaklanmak. Stoacılık, kontrolümüzde olanlar ile olmayanlar arasındaki ayrımı yapmamızı öğretir. Dış faktörler veya etki alanınız dışındaki durumlarla ilgilenmek yerine düşüncelerinizi, eylemlerinizi ve tepkilerinizi yönetmeye odaklanın. Enerjinizi kontrol edebildiklerinize yönlendirmek zihinsel dayanıklılığı artırır ve gereksiz stresten kaçınmanıza yardımcı olur. üç. Öz disiplin uygulamak. Stoacılık, zihinsel dayanıklılığı elde etmede öz disiplinin önemini vurgular. Net hedefler belirleme, yapılandırılmış bir rutin oluşturma ve disiplinli bir yaşam tarzına bağlı kalma alışkanlığını geliştirin. Öz disiplini öğrenerek zorluklar karşısında direnmeyi ve hedeflere odaklanmayı artırırsınız. dört. Duygusal zeka geliştirmek. Stoacılık, duygusal zekayı, kendi duygularınızı anlama ve yönetme yeteneğini, aynı zamanda başkalarıyla empati kurma yeteneğini geliştirmeyi teşvik eder. Duygusal zekayı pratisyen bir şekilde kullanarak, duygusal zorluklar karşısında sakin ve rasyonel bir tavır sergileyebilir. Duygusal çalkantılarla başa çıkma yeteneğinizi güçlendirebilirsiniz. beş. Olumlu bakış açısını kabul etmek. Stoacılık içinde bir perspektif. Stoacılar, dünyayı net ve ön yargısız bir şekilde görmeyi anlamanın zihinsel güç açısından temel olduğunu anlamışlardır. Negativiteye karşı koymak ve gerçeklik üzerinde odaklanmak, sakin kalmak ve duyguların kontrolünü elden bırakmamak anlamına gelir.
Siz sakin kaldıkça ve duyguların sahnede hakim olmasına izin vermedikçe durumları yönetme konusunda uzmanlaşırsınız. Neden zihinsel güce ihtiyacımız var? Bu, hayatta başarının gizli anahtarıdır ve biraz geleneksel. Stoacı bilgeliği ile kendinize disiplin, duygusal güç, şükran, kabul ve perspektif gibi şeyleri aşılayabilirsiniz. Zorlukları kabul edin, kontrolünüzde olanlara odaklanın ve işler karmaşıklaştığında sakin kalın. Bu stoacı derslerle donanmış bir şekilde hedefleri ve hayalleri ele geçirmenin yolundasınız. Bugün için bu kadar. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya bir yorum bırakın ve gelecekte neler görmek istediğinizi bize bildirin ve unutmayın ki abone ol düğmesine tıklamak bizim için çok şey ifade eder. Yakında bir sonraki bölümde görüşmek üzere.